Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bu sefer BYD ile Türkiye'de Alaçatı'dayım. Şu anda bugün 31 Ekim ve Türkiye'de satışa sunulduğunu açıklandı. Onun basın toplantısından geldik ve ilk otomobili aldık ve burada şimdi sürüş izlenimlerini göstereceğim size. Fakat bunun zaten ben videosunu yaklaşık bir 15 gün önce Çin seyahatim sırasında yapmıştım. Orada size otomobili anlatmıştım. Burada biraz farklılıklar var ama önce fiyatından başlamak istiyorum. Çünkü fiyatı çok merak ediliyor. Bugün itibariyle açıklanan fiyatı 1.590.000 lira. BYD Atto 3'ün fiyatı bu. 2023'te yani şu 2 aylık süreç içerisinde 1500 adetlik bir satış hedefi var. Ama zaten 22.000 satış talebi almış. Dolayısıyla yani çok büyük bir talep var bu otomobile. %100 elektrikli bir otomobil ve şu anda ulaşılabilecek en ekonomik araçlardan bir tanesi 1.590.000 ama bu lansman fiyatı, önümüzdeki ay bu fiyat mutlaka değişecektir. Onu da söyleyeyim size. Önümüzdeki yılda satış hedefi 10.000, yani 2024'te BYD yetkilileri 10.000 adet BYD satmayı planlıyorlar ki bu önemli bir rakam. Pazar payını etkileyecek bir rakam. Şimdi gelelim otomobili size kısaca göstermeye ki zaten daha önceki Çin'den yaptığım sürüş izleniminde de 3 aşağı 5 yukarı anlatmıştım. Önü son derece sade ve sadece fonksiyonel. Bu ışıklar baştan sona kadar uzayıp gidiyor. Akşamleyin olduğu zaman, hava karardığı zaman daha hoş bir görüntü veriyor. Onun dışında ön tarafta anlatacak pek bir şey yok. İsterseniz şimdi yana gelelim. Bu yan tarafta NFC kartla iki tane kartı var. Kontak anahtarı diyeyim. Bir tanesi NFC. Bunu bir kartla çalıştırıyorsunuz. Diğeri de zaten bildiğiniz kontak anahtarı zaten. Bu BYD'nin bir özelliği. Bu modele özel böyle bir özellik yapmışlar. Onun dışında gördüğünüz gibi bu biz kırmızı rengi seçtik. 4 tane rengi var. 4 rengi de doğa sporlarına atıfta bulunuyor. Beyazı var, yeşili var, mavisi var ve kırmızısı var. Doğa sporlarıyla eşleştirmişler. Onların kendilerine göre atik olduğunu gösteren bir tanımlamaları var. Şimdi bayide yaptığım ilk tanıtımda buraya basmıştım ve otomatik demiştim. Fakat otomatik değildi. Sonradan otomatik değilmiş demiştim. Şimdi tabii Türkiye'ye gelen modelde farklılıklar var. Türkiye'ye özgü, Türk kullanıcısının değerlerine göre bir paket hazırlamışlar. 550 litre bagaj ve otomatik açma kapama düğmesiyle açılıp kapanıyor. Şimdi de isterseniz kısaca içine girelim. İçindeki farklılıkları göstereyim size. Sonra da sürüş izlenime başlayalım. Şu anda Atto 3'ün içindeyiz. Çin'deki videoda da kısaca bahsetmiştim. Buradaki birçok öğe yuvarlak bir şekilde tasarlanmış. Orada buna bir anlam veremediğimi anlatmıştım ama bugün basın toplantısında söylendi. Bu açma kapama Düğmesinden şurada gördüğünüz gibi vites topuzuna, oradan klimaya kadar olan her şey aslında fitness'a ve fitness'taki aletlere bir atıfta bulunuyormuş. Dolayısıyla bu işte halteri canlandırıyor. Bu başka bir özelliği canlandırıyor. Dolayısıyla böyle bir sistematik bir şey düşünmüşler. Daha önce Çin'de kullandığımda tavan kapalıydı. Burada aslında boydan boya açılan ve hakikaten insanı etkileyen bir cam tavan var. Gördüğünüz gibi burası boydan boya açılıyor. Eğer kapatmak isterseniz de onun da bir perdesi var. Perdeyle de kapanıyor. Onun dışında burada ya daha önce de göstermiştim, en etkileyici ve değişik gelen oyuncaklardan bir tanesi de ekranın hem isterseniz böyle dik olarak kullanabiliyorsunuz, isterseniz de yatay olarak kullanabiliyorsunuz. En çok merak edilen konulardan bir tanesi de menzili. 565 şehir içi, 420 de şehirler arasında bir menzil veriyor ki yani Türkiye şartları için uygun denebilir bu menzile. Şimdi isterseniz yola çıkalım ve sürüş izlenimimize orada devam edelim. Evet, şu anda yanımda meslektaşım Serkan Kalkavan var.
Senle bu otomobili test etmek bir keyif olacak.
Aynen, benim için de öyle. Ben çünkü daha önce bir Çinliyle test etmiştim <laughs> ama <laughs> bu kadar keyifli olmamıştı.
Evet, bir Çinli olduğundandır ha o.
<laughs> Kesinlikle. Şu anda Çeşme'deyiz. Tarih 31 Ekim Salı. Uzun bir bekleyişten sonra BYD fiyatını açıkladı ve Türkiye lansmanını yaptı. Uzun zamandır aslında BYD bekleniyor ki biliyorsun BYD aslında Çin'de bir otomotiv devi. Çok büyük bir şirket. Batarya aslında üretiyor.
İlk etapta batarya üretimiyle başlamışlar ama aslında şu anda dünyanın en büyük elektrikli otomobil üreticisi haline geldi.
Batarya geldi. Ben yaklaşık bir 15 gün önce Çin'de bir başka lansman vesilesiyle bulunduğumda yani BYD'lerin sayısını göremedim, sayamadım daha doğrusu. Çok fazla, çok yaygın. Orada da daha Türkiye'ye gelmeden gazetecilik var biliyorsun Ser'de.
Evet.
Bir sürüş izni aldık BYD'cilerle ve orada bir sürüş yaptım.
Evet.
Onu
Herkesten önce aslında kullandım bu otomobili.
kullandım, evet. Ama çok farklı. Hem mesela cam tavan yoktu onda. Hem sanki biraz daha kumaş dokusu vesairesi değişikti. Sonra mesela bagaj orada otomatik değildi. Burada otomatik vesaire.
Yani bizimki mi iyi, onlarınki mi iyi Ahmet abi?
Bizimki daha iyi. Bizimki daha iyi çünkü yani Çin biliyorsun daha az gösterişe ve daha az ekipmana idare eden bir millet.
Evet.
Bizde ben hatta otomatik olduğunu varsayarak basıyorum. Tamam, videoda var o.
Kapak açıldı.
Diyorum otomatik diyorum. Sonra otomatik olmadığı anlaşılınca diyorum ki otomatik değil diyorum falan. Hatta bir şey de yazmış, izleyici de yazmış. Yani komik oldu bu falan diye. Ama Şu anda bence Türkiye'deki fiyatı açıklandı 1.590.000 lira.
Çok makul yani, belki de bu segmentte bir elektrikli otomobil için en makul fiyatlardan bir tanesi.
Çok. Evet. Evet, lansman fiyatı gerçi bu. Hani lansman fiyatı demek biliyorsun bir hafta 10 gün sonra ki zaten satılan satılmıştır diye düşünüyorum sipariş veren. Çünkü 22.000 kişi başvurmuş almak için. 22.000 adet talep gelmiş daha doğrusu. Dolayısıyla bu sene 1500 adet satılacak. Seneye de 10.000 ki bence çok yüksek bir rakam hedef olarak. Ki o 10.000'i yani önümüzdeki yılın tabii şu anda dinamiğini bilemiyoruz ama bence şu anda baktığın zaman satarlar gibi. Senin ilk izlenimin ne?
Ben bir kere benim aslında beklentimin bayağı üstünde bir otomobille karşılaştığımı söyleyebilirim. Hem tasarım anlamında hem de İzmir'den Çeşme'ye kadar geldiğimiz yoldaki o sessizliği ve adeta böyle bir premium otomobil algısı yarattı bende.
Evet.
Bir de çok farklı ya, böyle alıştığımız o tasarım detaylarının dışında farklı bir otomobil görüyorum. Çok otomobiller birbirine benzemeye başlamıştı son dönemde.
Evet.
Bu açıkçası beni mutlu etti. Açıkçası ilk izlenimlerim bu otomobille ilgili gayet iyi ama biz burada tabii ki sadece ilk izlenimlerimizi aktarabiliyoruz. Daha detaylı test sürüşleri daha sonra İstanbul'da gerçekleştireceğiz.
Evet, evet. Evet ama mesela şu anda hani pedala bastığın zaman elektrikli olduğu için gaz dememeye çalışıyorum. Hemen o şeyi hissediyorsun, gücü hissediyorsun. Ki baktığın zaman da bugün açıkladılar lansmanda mesela sıfırdan 100'ü 7.3.
Evet. Tek elektrikli motorlu segmentinin en iyi 0-100 hızlanmasına sahip elektrikli otomobili olduğunu söylediler.
Evet. Evet.
Bu gerçekten segmentin en iyisi.
Bir de menzilini söyle bakalım.
Menzili de aslında burada çok değişik bir durum var. İçten yanmalı motorlarda tam tersi olur ama şehir içerisinde daha iyi bir menzile sahip oluyor elektrikli otomobiller.
Evet.
565 kilometre şehir içerisinde menzili varken şehir dışında ise 420 kilometre WLTP ölçümlerine göre bir menzile sahip olduğu marka yetkilileri tarafından bildirildi.
Evet.
Tabii biz burada çok kısa bir alanda kullandığımız için menzili çok test edemedik ama kağıt üzerinde oldukça iyi gözüküyor.
Evet, evet. Evet ve üstelik verilen verilere göre de 1,5 kilowatt harcıyor ki o da aslında 100 kilometrede çok düşük bir değer olarak söylediler bugün.
Evet, çok iddialı bir değer olduğunu söylediler. Bunun dışında birazcık şöyle teknik verilerinden de bahsedeyim Ahmet abi.
Çok memnun olurum.
Üzerindeki tek elektrikli motor olduğunu söylemiştim. Önden çekişli bu otomobil. Önde yer alıyor bu elektrikli motor. 150 kW gücünde ve 310 Nm torka sahip ve az önce bahsettiğim gibi senin de 0-100 kilometresinin hızlanmasından da ne kadar sportif tepkilere sahip olduğunu da anlayabiliyoruz.
Evet, evet. Yani bence Türkiye'de C SUV'de elektriklide de Normal otomobillerde de aslında çok büyük bir rekabet var. Bence o rekabetin içerisinde bu ölçülerle, bu fiyatlarla çok iddialı bir yere yerleşti bence BYD diye düşünüyorum yani.
Evet. Bence de rakiplerine göre öyle. Son olarak bir de şu notu da ekleyelim. Tabii ki elektrikli otomobillerde şarj konusu da önemli. İki farklı şarj seçeneği var. AC ve DC. Yavaş şarjda 11 kW, hızlı şarjda ise 88 kW'yi destekliyor ve 88 kW ile, yani hızlı şarj özelliğini kullanırsak %30'dan %80'e kadarlık alandaki o dolumu 28 dakika gibi kısa bir süre içerisinde de gerçekleştiriyor.
Çok kısa bir süre.
Bu da tabii ki büyük bir avantaj.
Evet. Sonra e-şarjla anlaşmışlar. E-şarjla anlaştıkları için de ilk müşterilerine %20 indirim tanıyorlar.
Evet, bu önemli bir konu.
Öyle ama tabii şimdi bundan sonra hani videoyu daha sonra izleyenlere şey düşürmemek için söyleyelim tarihi bir daha. Bu 31 Ekim'de yapıldı ve hani lansmana özel.
İlk 2500 müşteriye.
Önümüzdeki ay bu videoyu seyredenler bize <laughs> verip veriştirmesinler.
Evet. Aynen.
Çünkü aslında şu an için geçerli bu.
Aynen.
Ve e-şarj da çok yaygın baktığın zaman.
Ki en yaygın elektrik şeyinden biri ama şöyle söyleyeyim, 2501.
Evet.
müşteri bundan yararlanamayacak.
Aynen, kesinlikle. O da zaten herhalde satılmıştır.
Ahmet abi, evet, kesin bence 2200'e talep var. Zaten 300 talep eksiği var sadece.
Evet.
Çok keyifli bir test sürüşü oldu Ahmet abi. Seninle birlikte bu yolu BYD Atto ile de birlikte açıkçası yapmak benim için ayrı bir keyif oldu.
Benim için de öyle. Bundan sonraki lansmanlarda da yine buluşmak üzere Serkan'cığım. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Değerli basın mensupları, sevgili konuklar, bir kez daha şahane bir buluşmada sizlerleyiz. Bir kez daha dedim çünkü bildiğiniz üzere bundan yaklaşık bir ay önce BYD markasının Türkiye pazarına girişini hep birlikte çok görkemli bir lansmanla gerçekleştirmiştik.
Atto 3'ü yakından tanıyacağız. Ben çok kısa bir açılış konuşması için çıktım sahneye. Birazdan sevgili Mert'e bırakacağım sözü. Atto 3'ün tüm detaylarını sizlerle paylaşacak. 29 Eylül'de yaklaşık bir ay önce, tam bir ay önce marka lansmanımızı yapmıştık.